Kesami.
Menina de vermelho passou de.
Ya yeter, biz bu kadar yapıyoruz arkadaşlar. Yeni bir hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çocuklar altın ayakkabı yarışması yapıyoruz. Allah! Oy oy! Oğlum ne yapıyorsun lan Messi? Can aldı. Can dışarıda. Fazıl'dan mükemmel bir çalı. Sakin derken bir sıfır oluyor. Ronaldo attı bir sıfır. Daha öncesinde çocuklarla bandır yapmıştık ama ikizler veya Hüseyin veya Ali Mert veya Can yoktu. Şimdi kadromuz kalabalık ve efsane Milan kadrosu gibi. Baksana şuraya oğlum. Hepsi topçu bunların, hepsi topçu. Bugün de altın ayakkabı yapacağız. Bakalım altın ayakkabıyı kim kazanacak? Kadro biraz değişik. Ee, Fazıl hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Topçusun, kulüp futbolcususun. İddian var mı? Direkt kaçıncı olursun ben sana onu sormak istiyorum. Hani on bir tane çocuk var.
Abi son üçe kalırım bence.
Son üç.
Aynen.
İddialısın yani.
Biraz.
Güzel bir iddia. Bu da küçük Messi, yeni aldık bundan. Kaçıncı olursun Mete?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. İlk üçe girer misin?
Belki.
Bu arada arkadaşlar boyuna falan bakmayın ha. Fena bir topçu yani. Ben gördüm bunu. Biliyoruz oğlum.
Biliyoruz onu.
Sait de bizim yine genç yıldızlarımızdan. Geçen kaçıncı olmuş? İkinci mi olmuştun lan?
Ha? Hangisi?
Süper Lig'de.
Dört.
Dört. İyi. Şu an kaçıncı olursun?
Şu an yedi.
Kaan direkt kaçıncı? Aa dur ta tanıtmadık.
Bilmiyorum ki abi.
Gel gel tanıtmadık oğlum. Ta adamları. Bu Rafinha. Küçük Messi.
Vitinha.
Küçük Vitinha. Küçük Palmer.
Palmer.
Kaçıncı olursun Palmer?
Bilmiyorum ki abi. <laughs> Ne?
Ne bileyim abi.
Mami de küçük Vini. Alın bu arada ikizler arkadaşlar. Al iki tane ikiz işte. Daha ne istiyorsunuz benden ya? Kaçıncı olursun Vini?
Biz de deriniz.
İlk iki de işte abi. İlk ikiye girersin daha.
Ben direkt birinci zaten.
Bir de küçük Yamal.
Ben de birinci.
Birinci oğlum, ikisi çok iyi lan. Küçük Ronaldo'muz da Mehmet. Kaçıncı olursun?
Çeyrek finale kadar çıkar.
Can da
Mbappe
Can da dev, dev Mbappe ama. Kaçıncı olursun? Oğlum bu arada eskiden dön artık be Can. Oğlum öz, özledik artık.
Kanka evet.
Prime Can'ı koyacağım buraya artık, yeter daha.
Evet diyor. Evet.
Bir bağır bir şey yap, bir gol at ya kanka. Yeter oğlum bir artık ilk ikiye gir.
Kanka Talisca değiliz biz.
Arkadaşlar bu da yaş kaçtı Ali, Ali Mert?
On iki.
on iki ama efsane bir topçu. Bellingham yenmişti. Ee, kaçı görürsün hocam?
İlk üç diyelim.
İlk üç diyor lan, oha. İddialı bak, böyle çocukları severim ben. Hüseyin de büyük halan. <laughs> Hüseyin ilk sekizi görür müsün?
Sonuncu olurum.
Ensar da Osman Dembele. Bence Ensar ilk dördü görür arkadaşlar. Şimdi hemen kuralları yapalım ve maçlarımıza başlayalım. İlk maçımız bakalım kim yapacak. Evet, ilk maçımız Ronaldo. Bakalım Ronaldo'nun rakibi kim olacak?
Senin bu arada favorin var mı ya hiç?
Benim bu turnuvada favorim çok var ya.
Bir tane oğlum, ne o kanka?
Bir tane Vini. Vini Junior.
Yeni mi?
Evet.
Tamam.
Bir de Yamal. Vini. Ronaldo'nun rakibi Vini oluyor ve ilk maçımıza geçiyoruz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve şu anda sizce bu yarışmayı kim kazanır yorumlara yazmayı unutmayın ve ilk maçımıza başlayacağız. Maçlar beş dakika olacak. Final on dakika olacak. İlk maçımıza başlıyoruz. Vini versus Ronaldo.
Mehmet sert başladı maç. Sakin derken bir sıfır oluyor. Ronaldo attı bir sıfır. Muhammed etkili çalımlarla. Muhammed, Muhammed dışarıda. Hiçbir şey olmaz abi. Çünkü herkes iyi. Kötü olan birisi yok. Mehmet iki sıfır mı yapacak?
Muhammed yenilecek ya gibi öyle bir.
Vini. Muhammed ittir rakibini. Ah. Maç hızlı başladı. Henüz daha bir dakika olmadı. Şu an ikisi heyecan yaptı. Vini harika çalımlar. Vini. Oo lan Mehmet. Ulan Mehmet. Daha dört dakika var. Sakin ol. Acele ediyor şu an. Gol attı. yediye gol. Sakin olması lazım. Oo bravo Mehmet, bir bir. Vini aldı ayağına. Kalk lan kalk. Ve iki bir oluyor. Vini dönüyor. Me- Ronaldo. Şık çalımlar. Oğlum maçı bırakma lan. Ve üç bir oldu arkadaşlar. Vini üç, Ronaldo bir. Ronaldo bırakma maçı. Aha. Abi bu ya Mehmet, kendine güven biraz. Üç iki. üç iki oldu. Oo. Oy, mükemmel bir çalım ve dört iki. Ronaldo zorluyor. Ronaldo biraz daha zorlaman lazım. Muhammed bir şeyler deniyor. Muhammed bir gol daha geldi ve beş iki oluyor. Büyük ihtimalle bu turu Ronaldo kaybedecek. Ah be, çok kaçırdım be Ronaldo, çok kaçırdım. Mami bir gol daha atarsan bitireceğim maçı. Evet arkadaşlar, ilk maç altı iki Vini kazanıyor ve diğer maçımıza geçelim. Vini üst turda Ronaldo elendi ve ikinci maçımıza bakalım. Küçük Messi ile kim yapacak? Dembele versus Messi, yani Ensar'la Mete yapıyor. Maçımıza geçiyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir başla. Ensar'dan bir kafa direkten dönüyor. Oy oy. Yamal. Ay Yamal demişim, Messi.
Messi oğlum.
Oy Mete. İkisi de on iki yaşında, on iki, on üç yaşında. Mete. Messi. Turnuvanın gözde isimlerinden.
Çok büyük umutluyum bu çocuktan kanka.
Çok, çok iyi çocuk. Ensar. Mete. Mete. Gel. bir sıfır oluyor. Küçük Messi bir, Dembele sıfır. Vur lan. Ensar'dan. Ah be. Messi görürsün. Messi biraz felaket bir şey yani.
Fişek gibi.
Oy. Of. İkisi de harika lan çocukların. Harikasınız. Oy. Oy. Ne yapıyorsun lan Messi?
Messi bu adam neyin nesi?
Hadi Ensar. Ensar. Son iki dakikanız beyler. Mete. Mete atıyor iki sıfır.
Devam, devam, devam. Oy. Mete. Ensar. Ensar attı iki bir. Mete. Yokla, yokla. El, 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 el. Penaltı geliyor. Haydi gel. Ensar penaltıyı kaçırıyor. Büyük bir fırsatı tepiyor şu anda. Ensar atsa kurtaracak kendini. yirmi saniye kaldı. Mete atarsa biter. on beş. Mete kaçırıyor. on beş. Mete dışarıda. Mete kazanıyor ve diğer maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maç. Haaland. Haaland. Haaland, Hüseyin ve bakalım rakibi kim olacak? Rafinha. Rafinha geldi, yani Fazıl. Bakalım bu maçta kim galip gelecek, maçımıza başlayabiliriz. Haydi. Fazıl. Fazıl'dan dışarıda. Can kim alır?
Rafinha.
Can Rafinha diyor.
Benim de favorim Rafinha.
Hüseyin de bu arada bir ve birlerde bence güzel bir oyuncu. Yani kabını kullanabiliyor. Defansı da iyi. Ayakları da iyi.
Abi mükemmel bir şey ya.
Fazıl aldı. Fazıl çekti. Güzel bir fake ancak olmadı. Yokluyor Fazıl. Bu maçta var ya gol çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Bir, iki tane falan çıkar. Hüseyin attı bir sıfır. Oy! Klas bir gol ve bir bir. Hüseyin yok. Ah be Fazıl. Bunları ararsınız abi. Hüseyin yine ayak dışı gördü orada. Oy! iki bir oluyor arkadaşlar. iki bir devam ediyoruz. Fazıl'dan mükemmel bir çalım. Gel bravo Fazıl. Bırak maçı haydi. iki iki arkadaşlar. Hüseyin'den iki tane güzel gol geldi. Fazıl'dan iki tane güzel gol geldi ve devam. Hüseyin iyi yokluyor kaleyi. Fazıl iyi savunuyor. Ah be oğlum. Oo, oo. Güzel bir fake'lerle üç iki oldu arkadaşlar. Sıra Hüseyin'de. Hüseyin. Hüseyin yine bacak arası kolluyor ancak. Fazıl. İkisi defans oyuncusu olduğu için güzel savunma yapıyorlar.
Biliyoruz da konuşuyoruz kardeşim.
Hüseyin yine aynı gol attı. Yine aynı gol attı lan.
Üçtür aynı gol attı.
Oo, dört üç. Fazıl atsa bitecek. Atsa bitecek. otuz saniye kalmıştı. Fazıl ve beş üç oldu değil mi?
Evet.
beş üç Fazıl kazanıyor ve bir dahaki maçımıza geçelim.
Cole Palmer.
Palmer'a bakalım kim yapacak. Palmer ve Yamal yapıyor arkadaşlar. Geçiyoruz maçımıza. Başla. Kaan. Bu maçın favorisi açık arada Bilal ama bakalım belli olmaz arkadaşlar hiçbir şey. Bilal'den bir gol, bir sıfır oluyor. Kaan zorla oğlum. Kaan.
Bilal. Bilal. Kaan ve zorlu oğlum. Bilal iki sıfır oluyor. iki bir. Aa lan vur Kaan. iki iki ve son iki dakika arkadaşlar. Bilal yeniyor ya. dört iki. dört iki. dört üç. beş üç. Evet beş üç oldu arkadaşlar. Bilal altı üç mü? Ah. Oha.
Lan şaka mı?
Ve altı üç oluyor. Tamam devam bitene kadar. Evet altı dört olsun, altı dört Yamal yeniyor ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Geriye kalan Arda Güler, Mbappe ve Vitinha kaldı. Bakalım kim gelecek? Vitinha, Can veya Mert otomatik olarak arkadaşlar bir üst tura çıkacak. Can. Evet Can geliyor ve Ali Mert üst turda. Şimdi Sait ve Can'ın maçına geçelim. Can'la Sait'in maçına başladık. Can, Mbappe, Can. Can aldı. Can dışarıda. Oy, Vitinha atıyor bir sıfır. Can direkten dönüyor. Can, Can. iki bir oluyor. Vitinha iki, Mbappe bir. iki iki. iki iki. Can çekti, verdi fake'ini. Yokluyor kaleyi ve dışarıda. Bir dakikada dört gol çıktı. Bir dakikada dört gol. Oy, direkten devam et. Can. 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 üç iki. Can yürü. Can lan oğlum. üç iki maç. Ve dışarıda girmiyor. Top girmiyor. Aa lan oğlum. Can kaçırıyor. Lan.
Aa, adam attı oğlum.
Can kazandı ve şimdi bir üst tura geçelim. Rafinha oluyor. Bakalım Rafinha rakibi kim olacak? Mbappe geliyor.
Sen direkt
Maçımıza başlayalım. Ay, Rafinha kaçırıyor. bir sıfır. Can iki sıfır oluyor. Daha dakika otuzuncu saniye.
Hoje em dia é difícil encontrar.
Penaltı. Gel. Can al, devam et. Ve ah be. Fazıl'dan bir ayak dışı üç sıfır. Oğlum gerek yoktu. Acele diyor, acele. Acele diyorsun. Fazıl. dört sıfır. At bitir. Fazıl üst turda. Final öncesi son mücadeleler. Evet, Vini geldi. Eğer Yamal gelirse erken final olacak bakalım. Arda Güler ve Vini takım arkadaşlığı, bakalım ne olacak. Ali Mert dışarıda. Ali Mert de iyi futbolcu abi. Muhammed mi alacak, Ali Mert mi? Muhammed üstünlüğünü koruyacak mı Ali Mert? Harika bir savunma. Aha bir sıfır. Bitiriyordu az daha. bir sıfır oldu arkadaşlar. Bir vuruş. Ali Mert. bir bir. iki bir mi? Hayır. Ali Mert bu arada harika mücadele ediyor Muhammed'e karşı. Ama Ali Mert küçük değil mi lan? Faul.
Devam etti kanka.
Devam etti. Ve üç bir. üç iki. Aha. Muhammed fark açacak gibi. dört iki. Oy, o atsa var ya çok klas bir gol ha. Evet. Oo. Oo. Ulan bunlar girse var ya çocuk maçı alacak ha.
Allah Allah. Ciddi misin o?
Uy gol.
Oo. dört dört.
dört dört.
Muhammed. Of. Sakin. Bırak çıktı. Birisi on iki yaşında, birisi on altı yaşında harika mücadele ediyor ve
Hay anasını satayım ya.
atsa maç bitti. Evet arkadaşlar, golü atan kazanacak. Bakalım kim atacak. Golü atan bitiriyor. Bir golle bitiyor. Bir gol. Sadece bir gol. Heyecan had safhada. Ve ve bitiriyor. Ali Mert eliyor Muhammed'i. on iki yaşında ya bu çocuk. Muhammed'i eliyor arkadaşlar Ali Mert. Oğlum bu harbiden küçük Arda Güler ya.
Ben ne dedim sana?
Vallahi eledi Muhammed'i. Yani arkadaşlar bu Ali Mert bizim mahallenin en iyi Muhammed'in elliyse şampiyonu da alır diye düşünüyorum ben.
Ben de alır diye düşünüyorum.
Vallahi tebrikler, adamsın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane maçtan sonra şimdi Küçük Messi ve Küçük Yamal ve bunu yenen neredeyse yarı finale çıkıyor. Son üç kişi kaldı, bakalım, hadi devam ediyoruz. Mete! Ah be.
Penaltı. Ve bir sıfır oluyor. Mete bir bir. Ve üç bir oluyor. Mete, ah be Mete. Evet, turnuvanın en büyük isimlerinden Bilal dört bir. Oy dört iki. Oy dört üç. Arkadaşlar turnuvada neyin ne olacağı belli olmuyor cidden bak. Bilal, Mete'de kaldı top. Oğlum. Oy lan var ya, altsa var ya. Alacaklar maçı ha. Mete, ah be Mete. Oğlum.
Lan be, hata yaptım be.
On... Yapma orada. Mete helal olsun ya. Oy!
Geldi, gol geldi. Gol beş beş.
Oy beş beş. beş beş Mete. Ben buradayım diyor. Son otuz saniye. altı beş. Bilal, Mete savunuyor. Mete otuz saniye. Oy altı altı oluyor. Maça bir anda geldi. altı altı. Önde basma Mete. Ve Bilal bitiriyor arkadaşlar. Mete yazık oldu. Çak. Oğlum senden ha, kaçsın bu arada?
On dörtlüyüm.
iki bin on dörtlü. Yani Bilal'le arasında dört beş yaş fark var. Harikasın. Tebrik ederim seni. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, şimdi üç kişi kaldı. Bir kişi otomatik olarak finale çıkacak ve diğer iki kişi de maç yapacak. Haydi bakalım. Finale kim çıkacak? Çok heyecanlı oluyor arkadaşlar video.
Yamal Yamal.
Rafinha finalde, Ali Mert de Bilal yapacak. Kazanan finale çıkacak. Maç başladı. Yamal versus Arda Güler. Yeni jenerasyonun en iyi ikilerinden. Ve bir sıfır. Güzel gol. Oy!
bir bir.
Ali Mert yokladı ve golünü attı, bir bir. Oğlum Bilal direkt cevap veriyor, iki bir. Ali Mert. Abi çok heyecanlandım ben ya son maçlarda falan. Aşırı iyi geçiyor son maçlar. Ali Mert yine aynı gol atıyor. Hüseyin gibi düşün yani, iki iki. Ve üç iki. Oy oğlum çok beş katıyor lan çocuk. Ne desem az yani. Oğlum oğlum bunlar girse var ya şampiyon mu çocuk ya, ben sana diyeyim mi? Şampiyon yani. Bilal dört iki. dört üç. Of. Harika mücadele arkadaşlar. Aa gol. Kaç kaç? beş üç. Ah be. Oy beş dört.
Oğlum. Oy, çizgide çıkarttı. Ve beş beş.
Ne oluyor lan?
İkizlere karşı harika mücadele etti Ali Mert. Oha. Oy, kaç kaç? Bilal finalde ve finalde Rafinha versus Yamal. Geldik çattık finale. Finalde Rafinha, Fazıl ve Yamal, Bilal geldi. İkisi de güzel oyuncular, ikisi de temiz oyuncular. Bakalım finalde kim kazanacak? İddianız var mı? Ki vardır herhalde. Senin de vardır. on dakika bu arada, beş dakika değil. İkisi de arkadaşlar çok yoruldu. Bakalım finalde kim kazanacak? Maçımıza başlayalım. İkisi de çok iyi oyuncular. Bilal, Fazıl harika defans. Oy, bir sıfır. Fazıl rakibini yokladı, iki sıfır mı derken out. Fazıl, ah be oğlum ya. Aşırı yorgunlar. bir bir.
Oğlum sakin ol lan.
Bilal'den iki bir mi olacak? Hayır. Oo. Oo.
Yapma be.
İkili mücadele kazandı ancak boş kale kaçırıyor.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Oo. Oo oğlum. Bilal zorluyor rakibini. Ve üç bir. Of. Of. Girmiyor kaleye, girmiyor. Finalde üç bir arkadaşlar ve yine girmedi. üç bir hala girmiyor top. Hala girmiyor. Bilal aldı sol ayağına. Bilal. Fazıl'dan mükemmel mücadele. Aferin lan Fazıl. Daha altı dakika var ve dört bir. Yamal dört, Rafinha bir. Bilal şu an bitik. Finish dedi yani adam, daha ne yapsın? Aferin. Aferin, dört üç. Bunlar altı zamanında şu an maç altı beş falandı bence.
Şeyde daha çok iş yapar. Oyunda daha iyi oynar.
Oy, dört dört. dört birden geldi Fazıl. dört birden geldi. Bak onlar da şu an fark açmış değil mi?
Aynen aynen.
Aa. O burada zor, o burada zor, o burada zor. Faul, faul. Oo, Bilal'den harika bir gol arkadaşlar. altı dört. Aferin oğlum, aferin be. Aferin Fazıl. Of. Şu Fazıl'ın inceleri var ya, beni bitiriyor ya. altı altı. Hem defansı hem ayakları çok iyi çocuğun. Oo. sekiz altı. Oo, dokuz altı oluyor. dokuz altı. Oo. Harika müdahale. Fazıl.
dokuz sekiz.
dokuz sekiz.
Son bir dakika beyler, neler oluyor?
Devam. Devam. Aa. Devam. Harika bir final arkadaşlar. Mükemmel bir final oluyor bu arada. Maç bitiyor ve altın ayakkabının sahibi Lamine Yamal yani Bilal oluyor. Bir alkış be Bilal'e. Hak etti. Efsane maç oldu. İkizlere tebrikler vallahi. Fazıl iyi topçusun. Zaten bile biliyoruz. Bu tarz daha fazla video için abone olun, like atın ve hoşçakalın. Bay bay.